Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir deste seç açılımı ile karşınızdayım. Niyetinizi tutun. Ben iki tane deste hazırlayacağım. Siz bunlardan birini seçin. Bu birinci kart destemiz. Şu gelmek istedi. Bu da ikinci destemiz. Hmm, şu kartlarımdan alalım. Bakalım niyetinizle ilgili kartlar sizlere ne mesaj verecek? Zamansız zamana niyet alıyorum. Siz ne zaman izlerseniz o zaman geçerli olsun. Bunların kolektif bir açılım olduğunu unutmayın lütfen. <laughs> Niyetinizle ilgili çok beklemişsiniz herhalde. Hala da bekliyorsunuz. Bakalım ne der diyecek kartlar. Şöyle şu kartlarımdan da alacağım. Evet, son olarak şunları alayım. Şimdi yine bir obje koyalım. Bir saniye. Şöyle kırmızı kalem, mavi kalem siz seçin. Kırmızı kalemimi şöyle kenara alıyorum. Seçmişsinizdir herhalde. Mavi kalemimden başlıyorum. Bakalım niyetinizle ilgili. Hmm. Oo, iki tane ölüm kartımız var. Şu an içerisinde niyetinizle ilgili e, olumsuz arkadaşlar. Yani şöyle ki büyük bir değişim dönüşümden geçmeniz gerekiyor. Kendinizde bir şeyleri değiştirmeniz gerekiyor. Niyetinizle ilgili çok fazla bağımlılık enerjisi içerisinde olduğunuz, çok beklediğiniz, enerji alanınıza çok sıkıştırdığınız, dış etkenlerin manipülasyonlarına çok fazla geldiğiniz, bazı konularda dengesizlikler yaşadığınız ve ölçüyü fazlasıyla kaçırdığınız görünüyor. Affedemediğiniz, hazmedemediğiniz konular var. Bunları çözmeniz gerekiyor. Niyetiniz zaten mühürlenmiş bir durumda. Size gelmek için aslında bekliyor ama siz niyetinizin önüne korkular, illüzyonlar, bağımlılık enerjileri, dengesizlik enerjileri kattığınız için çok fazla olumsuz düşündüğünüz, çok fazla kendinize ya da dış etkenlerden kaynaklı manipülasyonlara uğradığınız için niyetinize ulaşamıyorsunuz. E, niyetinizi Kaybettiğinizi düşünürken, olmayacağını düşünürken siz kayboluyorsunuz. Olacağı varsa da olmuyor açıkçası net olarak. Şu an için olumsuz. Çünkü şu an için kendinizde bir şeyleri dengelemeniz, kendi içinizde bir şeyleri affedemediğiniz konuları affetmeniz, kendinizde bir şeyleri bitirmeniz gerektiğini söylüyor. Çok fazla kayıplara odaklı olduğunuz ve bu durumda da e, önünüze set çektiğiniz görünüyor arkadaşlar. Bunlardan kaynaklı, yani niyetiniz aslında size gelecek. E, bu ki niyetinizle bağlantılı olarak bir mühür çalışıyor. Yani niyetiniz size gelmek için bekliyor. Ama sizin burada ölçüyü o kadar çok fazla kaçırdığınız durumlar var ki belki çok fazla geçmişe takılısınız e, ya da affedemediğiniz, hazmedemediğiniz konular var. Niyetinizle ilgili blokajlarınız söz konusu olabilir. Kendi iç dünyanızı dengelemeniz gerekiyor. Bu baba, ay konuşamadım. <laughs> Bu bağımlılık etkilerinden çıkmanız ve etrafında çok fazla manipülasyonlarına gelmemeniz gerektiğini, enerji alanınızı düşürmemeniz gerektiğini söylüyor. Ee, bu durum toparlanabilir, toparlanacak da ama eğer varsa e, kendi iç dünyanızda çok yorgun enerjilerde olduğunuzu, çok beklediğinizi, sabrettiğinizi söylüyor kartlar ama e, toparlanma şansı var. Niyetinizin zaten size gelmek istediğini, gelmek için beklediğini, bunun mühürlendiğini söylüyor kartlar ama sizin bu ener, bağımlılık enerjisinden, affedememe enerjisinden, yani niyetinizle bağlantılı bile olmayabilir bu. E, kendi iç dünyanızda geçmişe dayalı ailevi konular olabilir, geçmiş ilişkileriniz olabilir, kendinizde bir şeyleri suçluluk duygusu yapıyorsanız bunlar olabilir. Yani kendinizi engelleyen konularda biraz böyle bir dengeye gelmeniz, niyetinizle bağlantılı olarak bir toparlanma yaşayacağını söylüyor. Önce sen dengeye gel. Önce bu illüzyonlarından, korkularından, bağımlılık enerjilerinden bir çık. Bu e, yok olmaz, zaten olmayacaktı, şöyleydi, böyleydi gibi gibi. İşte şu da şunu yaşattı da zaten bunu yaşadım da olmaz da ben zaten şanssızım vesaire vesaire. Yani bu düşüncelerden çıkmanız gerektiğini söylüyor. Niyetinizle bağlantılı bir toparlanma, belki barış, belki iş hayatınız, belki maddiyat, konunuz her neyse. Size gelmeyi bekleyen niyetinizin önünden çekilmeniz gerektiğini söylüyor ve dengelenmeniz gerektiğini söylüyor kartlar. Birinci deste bu şekildeydi. Toparlanacaksınız. Bir de Rumi çekeyim bakayım bu e, birinci destenin niyetiyle bağlantılı olarak Rumi bir şeyler söylesin. <laughs> Bana gelsin iyilik sevindirici, bana gelsin iyilik kalıcıdır, beni sevindirir tüm varlığıyla. Niyetiniz zaten size gelmek için bekliyor arkadaşlar ve gelecek de. Ama niyetinizle bağlantılı olarak gerçekten kendinizde çözmeniz gereken konuları çözmeniz gerekiyor. Ee, çok fazla olumsuz etkiler var. Dış faktörlerin vermiş olduğu durumlar var. Ee, bir diğer senaryoda, iliş, ilişki diyorum pardon, çoğunluk ilişki üzerine tuttu herhalde. Ee, bir diğer senaryoda niyetinizin gerçekleşmesi için e, hayatınızda bir dönemin bitmesi gerekiyordu olabilir bazılarınız için. Bunu da söylemek istedim.
Birinci deste bu şekildeydi. Umarım hepiniz için en güzelleri olsun. Benden bireysel seans, bireysel danışmanlık almak isteyenleriniz olursa aşağı Instagram linkimden bana ulaşabilir, detaylı bilgi alabilirsiniz. Hepiniz için en güzelleri olsun. Kanalıma abone olup beğendiğiniz için de teşekkür ederim. Şimdi geçelim ikinci destemize. Şöyle alalım. Kırmızı kalemimizi seçenler. Bakalım niyetinizle ilgili neler var. Oo, güzel. Ay, bunu en son açacağım, görmedim. Şöyle baktığım zaman niyetinizle ilgili kendinizi çok fazla <laughs> nedir bu iki destede de ya? Kendinizi çok fazla böyle olumsuz etkilere itiyor olabilirsiniz. Kafanızda bin bir türlü şeyler dönüyor olabilir. Çok fazla kıskançlık enerjileri içerisinde olabilirsiniz. Güvensizlik enerjileri içerisinde olabilirsiniz. Güven arayışı içerisinde olabilirsiniz. Maddi ya da manevi fark etmiyor. Ben güven istiyorum, sağlamlık istiyorum, sağlam bir şekilde olsun istiyorum ve güç kazanmak istiyorum dediğiniz bir durum. Yenilenmek, özgürleşmek, belki bir ilişkiye adım atmak ya da iş hayatınızda daha sağlam zeminlere adım atmak istiyorsunuz ama yaşanılan kaoslardan kaynaklı olumsuz bakıyor olabilirsiniz. Ee, yine bir denge kartımız çıktı. Birinci destede de ikinci destede de devamı gibi geldi açıkçası. Ee, aslında sağlam bir başlangıç olacağını, niyetinizle ilgili olumlu etkiler yaşanacağını, fakat hayatınızda belki dönemsel olarak, belki dış etkenler, belki sizin kendi içinizde yaratmış olduğunuz olumsuzluk etkileri bir dengeye ihtiyacı olduğunu söylüyor kartlar. Kendinize güvenin, gücünüzü elinize alın. Maddi manevi beklediğiniz adımlar, niyetinizle bağlantılı hamleler size doğru geleceğini söylüyor ama olgunlukla bir şeyleri çözmeye çalışın. Olumsuzluk etkilerine değil, yani nasıl diyeyim, olumsuzluğa odaklanmak yerine o konuyla ilgili çözüm üretebilmeniz gerektiğini söylüyor. Niyetinizle ilgili aslında bir yenilik, bir özgürlük, bir değişim, bir dönüşüm, bir sağlamlık, güven, her türlü e, dengeli bir şekilde ilerleneceğini söylüyor ama bu konuda da kendi içinizde şüphe enerjilerini biraz böyle bir kenara bırakmanız, çok fazla stratejik tavırlar e, sergilememeniz. Açıkçası şöyle ki e, bu stratejik tavırlar, tamam bazı konularda strateji elbette iyidir ama bunu doğru kullanmak önemlidir. Bazı konularda işte çok fazla doğru kullanamadığınız noktada bu size kaos olarak geri dönebilir. Evliliğinizle ilgili olabilir belki ya da iş kurmak, ev almak, yeni bir eve çıkmak, yer değiştirmek. Yani konunuz burada her neyse, evet niyetiniz olumlu yönde ama e, güven duymanız, kendinize güvenmeniz, gücünüzü elinize almanız, sabırla bu şey, e, yolda sebat göstererek ilerlemeniz, sağlam e, Temellere adım atmak istiyorsanız adım adım iç işlemeniz gerektiğini söylüyor. Bilgece e, hamleler yapmanız, koşulların olgunlaşmasını bekleyerek, yani nasıl diyeyim, emek harcayarak, tecrübelerinizle sağlam bir şekilde, emin adımlarla, temkinli ilerleyerek e, niyetinize kavuşabilir, sağlam temeller atabilirsiniz diyor. Yenileneceğiniz, özgürleşeceğiniz, niyetinizle bağlantılı olarak dengeleneceğiniz, neyin doğru neyin yanlış olduğunu ayırt edebileceğiniz bir süreç. Çok fazla kıskançlık enerjilerine girmemeniz, etrafın çok fazla manipülasyonlarına gelmemeniz, e, kalben seçimler yapmanız ve kendi doğrularınızla, yani tamam dışı, diğer insanların da tavsiyelerini dinlemek e, iyidir ama e, en nihayetinde siz yaşayacağınız için bu konuda da siz e, karar verip ilerlemeniz gerekiyor. Çok fazla dış etkenlere e, müdahale ettirmemeniz gerekiyor diyor kart. Olumlu olun, çok fazla olumsuz düşünüyorsunuz dedim zaten. Çok fazla olumsuzluk etkileri var. Kendi kendinize manipüle ediyorsunuz. Kendi kendinizi baltalıyorsunuz. Ya da ne bileyim işte acaba olur mu? Yok olmaz ki. Zaten neden olsun? Biz bunca zamandır bekliyorum. Bunca zamandır uğraşıyorum. Şimdiye kadar olmadıysa hiç olmaz gibi gibi. Ee, acabalar, şüpheler, sanrılar, kıskançlıklar. Ee, bunu siz ya da yapıyor olabilirsiniz. Dış etkenler de bunu sizin bilinçaltınıza işliyor olabilir. Yani bu doğrultuda niyetinizle ilgili olumlu olur, sabırla emek harcarsanız, bu olumsuzluk etkilerinde çözüm yolu arayarak emin adımlarla ilerlerseniz başarıya ulaşacağınız görünüyor zaten. Dengelenin, kendinizi yenileyin, korku, endişe çalıştırmayın. Sağlam temelli bir şekilde niyetinizle bağlantılı olarak adım atılacağını söylüyor ama olumlu olmanız gerekiyor. Olumlu olursan olumluyu, olumsuz olursan olumsuzu çekersin. Birinci desteği yaptım, ikinci desteği de yapayım. Bakalım niyetinizle ilgili Rumi size ne diyor? Aa, aynısı geldi. <laughs> Kupaların süvarisi. Birinci destenin devamı gibi geldi net olarak. Birinci desteğe de aynı kart geldi. Bana gelsin. İyilik kalıcıdır, beni sevindirir tüm varlığıyla. Niyetiniz gayet olumlu. Ee, buradaki olumsuzluk etkisi sizden kaynaklı olduğu için niyetinize e, belki sabredemiyorsunuz, belki e, çok fazla negatif düşünüyorsunuz ya da sürekli olumsuzluk etkilerinden kaynaklı artık olmaz diye düşünüyorsunuz. Yani bu konuda kalben seçimler yapın e, diyor size kart. Kalbinizin sesini dinleyin. Zihninizi biraz böyle bir susturun. O e, sezgilerinize güvenin. <laughs> Kelimeyi düşünürken bulamadım. Sezgilerinize güvenin ve o doğrultuda ilerleyin. Niyetinizde başarı ve mutluluk var diyor kartlar. Hepinizin adını aldım, kabul ettim. Umarım hepiniz için en güzelleri olur. Benden bireysel seans, bireysel danışmanlık almak isteyenleriniz olursa aşağı Instagram linkimden D M yoluyla bana ulaşabilir. Detaylı bilgi alabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.